Şimdi abicim bu ülkenin kurtulabilmesi için, tamam mı? Öncelikle Atatürk Devlet algoritmasına geri dönülmesi lazım. Anladınız mı abicim? Atatürk'ün koyduğu yasalar neyse onlar başlı başına tamamen uygulanması gerekir bu ülkede. Şu anki bazı partilerin parlamento dediği şey tamamıyla safsatadır. Bu ülkedeki meclisin ismi Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir, tamam mı? Parlamentoyla bu işler yürümez. Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir bunun ismi. Türkiye Büyük Millet Meclisi yaklaşık on iki yıldır feshedilmiştir. Hiçbir kanuna imza atamamaktadır. Atatürk Devlet algoritmasına geri dönülmediği sürece bu ülke bir adım ileri gitmez.
Abi, abi öngörün nedir?
Anlaşıldı mı?
Bu defa bir değişim olacak mı sandıkta?
Bu ülke öncelikle mevcut partilerin tamamından kurtulmalıdır. Mevcut partilerle bizim ülkemiz hiçbir yere gitmez. Ne hükümetin başındaki parti, devletin başındaki parti, ne de muhalefet partileri, tamamıyla hepsi dış güçlerin hegemonyası altındadır.
Mesela şu anda sandık değişse öyle öyle flu yapabilir miyiz? Yoksa direkt fesme edelim diyorsun bu memleketi?
Öncelikle benim benim görüşüm Türkiye Büyük Millet Meclisi acilen acilen bütün yetkileri geriye devredilmeli. Tamamıyla Atatürk Devlet algoritmasına geçilmelidir. Başka türlü bu ülke düzelmez. Saygılar.
Ağzına sağlık baba. Ağzına sağlık.